Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün biraz halsizim. Dumbbell'a tekme attım.
O zaman bitiyor.
Aa, Dumbbell'a tekme attım. Annem elindemiş. Bugün spor yapacağız. O zaman fazla uzatmadan geçelim.
İkinci.
İlk sporumuz. Şöyle ayaklarımızı koyup kafamızı kaldıracağız.
Birinci. Üçüncü.
Hadi geçelim.
İkinci.
Arkadaşlar biraz komik oldu ve saçma oldu. Bunlar yapamadı 15 kere. 15 kere ben yaptım. Şimdi 5 tane şınav çekeceğiz. Geçelim. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 3, 4, 25, 35. Hadi!
Anne.
Yatma, topu tuttuktan sonra niye yatıyorsun? Bak tuttuktan sonra adı üstünde ya. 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 Çabuk. Hadi çabuk geç.
Hadi.
Ver. Dur. Son şınav.
Hadi.
Başla. Hadi çabuk. Ya oğlum ne yapıyorsun? Açın. 2. Çabuk hadi. Açsana hadi. Ana. 3. 4. Furkan hareket etsene. Onunu. Uy. Ya sen.
Şöyle gidiyor. Çok çekişmeli.
Hayır. Ya hadi. Hadi. Üçüncü şut.
Kalecilik yapamıyor ve gol değil.
Hadi. Son şut.
Ve bitmiyor, bitmiyor. Bitmiyor. Ve